Merhabalar, bugün sizlere çok hızlı bir şekilde MD5 hash türünü nasıl çözersiniz onu anlatacağım. Şimdi öncelikle Visual Studio'ma giriyorum. Visual Studio'nun içinde hash ide diye bir tane script var. Bunu çalıştırıyorum hızlıca. Burada bir tane grafik arayüzü karşılıyor bize Shadow Crypt diye. Ben hazırladım. Buraya hedef hash'i giriyorsun. Şimdi buradan hedef hash'i girelim. Bu hash'in değeri admin. O yüzden çok basit olduğu için hemen bunu seçtim. Buradan aracımıza giriyoruz. Buradan MD5 seçiyoruz. İşte burada dictionary diyor. Burada işte word listimizin yolunu istiyor benim word list txt. Word listimin içinde de işte bunun karşılığı yazıyor. Başlat diyorum. Kırdı. İşlemcimin yoluyla tabii ki de bunları deniyor. İşlemcimin çekirdekleri yoluyla. Burada brute force yazıyor. Brute force nasıl oluyor? Şöyle anlatayım. İşlemcimdeki çekirdekler aracılığıyla işte tür kombinasyonu üretiyor. Bu işlemcinizin hızına göre değişiyor. Kombinasyon üretme hızı. Şimdi çok basit bir şey seçtim. Bunu hemen çalıştıralım. 4, 5, 5 olsun. Minimum 5 harf, maksimum 6 harf. Başlat diyorum. 0,08 saniyede kırdı. Tabii ki de bu harfleri kombinasyonu denemesi işte algoritmik bir şekilde ilerliyor. Başları A, A, işte A, B, A, C, A, D diye. <clears throat> Ve bunları kırarken de cracklediği işte hashlerin kaydediyor. Eğer daha önceki hash kırıldıysa onu oradan çekiyor. Bir daha karşılaştırarak bir daha çözüyor. Bu da Gemini, işte Gemini tamam, yapay zeka destekli. Buraya işte Gemini app'inizi giriyorsunuz. Buraya da MD5'in neyle ilgili olduğunu giriyorsunuz. O da o yolla deniyor. Bu pek yani nasıl diyeyim, çözme ihtimali biraz daha az bunlara göre. Şimdi şöyle yapalım. Buraya ben bir tane sayı girelim. 1905 işte 21 olsun. Bu sayı kombinasyonu kopyalayalım. MD5'ini buraya girelim. Brute Force. Brute Force'tan sadece rakamı seçelim. İşte 6 olsun. Başlat diyelim. Bu işi daha önce denemedim. İlk defa deniyorum. Başarılı şifre işte 1905 21, süre işte 0.3 saniye. Yani şöyle anlatayım ben bir daha. Buraya hedef hash'imize giriyoruz. Buraya salt değer işte varsa. Burada dictionary diyor işte burada word listimizi işte bu word list yoluyla kırıyor. Bu ise işte işlemcimizin çekirdeğinden kombinasyon üreterek çözüyor hash'i. Yani bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.
Sen her şeyim oldun, dost düşman.